Çek. Herkes çek. Çok kalabalık var. Herkese merhaba. Artık koronavirüs salgını iyice büyüyor. Bahsetmeye bile gerek yok belki. Vaka sayıları, ölü sayıları her gün katlanarak artıyor. E, Türkiye bu konuda bazı önlemler aldı ama henüz sokağa çıkma yasağı gelmiş değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma günü herkes gönüllü karantinasını ilan etsin demişti. Peki bu çareye insanlar ne kadar uyuyor? Bugün Kızılay'dayız. Hava güzel değil, biraz soğuk ama yine de bu sokakları sizler için gezeceğiz. Önceki günlerle, önceki haberlerimizle kıyaslayacağız bugünkü manzarayı. Şimdi hep birlikte bakalım. Evde kal çağrılarının 3. haftasında Kızılay artık iyice sessizliğe bürünmüştü. Bunda soğuğun da etkisi olabilir. Ancak gördüklerimiz sıra dışıydı. Sen de pek çok dükkan kapalıydı. açık olanlardan gözümüze çarpanlar marketler, dönerciler, büfeler, aktarlar ve telefoncular oldu. Çankaya Belediyesi'nin bankların üzerine şerit çekmesi de dikkatimizi çekti. Köpekler daha önce olmadığı kadar rahat dolaşıyordu. Haberimizde vatandaş ve esnafla da konuşmak istedik ancak buna yanaşmadılar. Vatandaşların pek çoğu şimdi dışarıda gözükmeyelim yanıtını verdi. Esnafsa dertliydi. Konuşursak başımıza bir şey gelir diyenler oldu. Özetle Ankara'nın kalbi Kızılay'ın 2 ay önce içinde, 20 gün önce İtalya'da görüp şaşırdığımız manzaralardan farkı kalmamıştı. Issız ve sessiz.